Başkanımızı destekliyor, arkasındayız.
Başkanımızı destekliyor, arkasındayız.
Diyeceğim. Başkanımızı destekliyor, arkasındayız. Öyle nece?
Allah vatanımıza hayırlı uğurlu olsun ya Rabbim. İnşallah kazanırız.
Başkanımızı destekliyorum. Canı gönülden destekliyorum.
Gönülden destekliyor. Çabuk çalıyorum. Ne diyor kızım, söyleyeyim mi diyor. Başkanımızı destekliyor, arkasında her zaman.
Başkanımızı destekliyoruz, arkasındayız. Söyle.
Destekliyoruz, arkasındayız.
Başkanımızı destekliyoruz, arkasındayız. Kazanmasını istiyoruz.
Başkanımızı destekliyoruz. Arkasındayız. İnşallah kazanıyoruz. Destekliyoruz.
<laughs> Ümitliyiz, bekliyoruz, kazanacağız.
Başkanımızı destekliyoruz, arkasındayız.
Başkanımı destekliyorum, arkası hayırlı uğurlu olsun.
Destekliyoruz, inşallah kazanacak yavrum. Sonuna kadar destekliyoruz, inşallah kazanacak. Başkanımızı destekliyor, ömür arkasındayız.
Başkanı destekliyoruz. İnşallah destekliyoruz. İnşallah kazanacak.
Destekliyoruz.
İnşallah bu sene hepsini kokundan kazıyacak Halk Partisi aday olacak.
İnşallah kazanır, arkasındayız, destekliyoruz.
Ne diyeyim ben de diyeyim, Allah hayırlı uğurlu etsin. Sonunca arkasındayız kızım.
Allah hayırlı uğurlu etsin, Allah tamamını erdirsin. İnşallah başaracağız bu sene.
Namınla yürü Tayyar Başkan. Tayyar Başkan.
Tayyar abiyi destekliyorum. İnşallah Tayyar abi olur başkanımız.
İnşallah Tayyar abi başkan olur. Başarılar dilerim.
Var mı yemek geldi? Yani güzel bir atmosfer oldu, güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Geldiğiniz için sağ olun, var olun. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Sağ olun. Yemek geldi. Buraya gelmek değil. Sandığa bekliyor. Sandığa kaçmıyor.
Kaçar kaçar.
Şu an kayıttayız, Çandır'dayız. Burası Çandır'ın hangi caddesi, mahallesi abim? Bilenler söylesin.
Sen söyle.
Sen başla.
Önce kendinizi bir tanıtın isterseniz abim. Sesiniz alıyor şu anda.
Fang du an ya.
Ben Abdullah Altıntaş. Burası Çandır'ın eski sanayi bölgesi, sanayi sokağı.
Evet, yine yanımızda bir abimiz daha var.
He.
O da kendini bir tanıtsın.
He.
İsim neydi abim senin?
Evet, merhaba, ben Mustafa Gözde. Tabii ki bura çok değişikliğe uğradı. Eski halleri kalmadı. Yavaş yavaş değişiklik çok yapılmaya başladı. Güzel yapmaya çalışıyorlar. İleriki taraflar daha farklı. Yaşantımız eski hallerden daha farklı bir hale geldi. İnşallah daha iyi olur. Bakalım. Zaman gösterir.
Evet, biraz Yılmaz abi anlatalım abi. Yılmaz abi sen mi tanıyorsun abi?
Yılmaz Altıntaş benim amcamın oğludur.
Evet. Abi ismi neydi abi?
Duran Altıntaş, amcamın ismi Duran Altıntaş. Maalesef birkaç ay önce kaybettik amcamızı.
Mekanı cennet.
Amin, Allah razı olsun.
Kaç yaşındaydı?
Amcam 79 yaşındaydı. 79 yaşındaydı. Amcamızı rahatsızlandı. Yurt dışına gitti. Yurt dışından cenazesi geldi. Allah rahmet eylesin. Yattığı yer nur olsun.
Yurt dışında kaç yıl kaldı?
Tabii o da 70'li yılların başında gitti. Bugünümüze kadar halen yurt dışındaydı.
Ömrünü Avrupa'ya harcadı.
Aynen, aynen. 50 yılın üstünde ömrünün.
Sola, sol.
Burada ana yol yok mu?
Şu ileriden sağ. Şuradan sol, hemen sağ.
Şu tarihi, burada tarihi şey vardı. Selçuklu Köprüsü vardı, kapattılar. Üstüne toprak gömdüler. Yani bir tarihi kapattılar yani burada.
Buradan sağ.
Kapatın.
Hakkında bir bilgisi var mı abi?
Köprü çok eskiydi, yani risk taşıyordu. O nedenle yeni köprü yapılınca yapılan dediler, o nedenle kapandı.
Çandır'da kaç tane kabristan var abi? İki tane mi?
Evet.
Üç tane. Üç tane kabristan var Çandır'da.
Bu en eskisi oluyor. Selçuklu'dan kalma bir padişah mıydı?
Evet. Kumbetli olan yer.
Evet, Kumbetli burası.
Karşı neresi?
Kumbet oluyor.
Burası kumbet oluyor. Burada rivayetlere göre zamanında beylik varmış herhalde. O beylik bir beyin kızı vefat etmiş ya da çocuğu vefat etmiş. Burayı defnetmiş. Etrafına da bu kumbet dediğimiz binayı yapmış.
Köprü yapmış, çeşme yapmış.
Evet.
Burada kaç tane mezar var? Nerenin mezarlığı var abi? Kadarıyla, bildiğiniz kadarıyla.
Ben bilmiyorum burada. Bayağı tarihi bir mezarlık burası. Zaten yenisi de gelmiyor buraya. Dolmuş durumda burası. Artık yeni mezarlık yok. Buralarda hepsi tarihi bunların.
Çandır'ın yerleşim yeri burası mıydı acaba?
Evet, bu bölgeydi.
Evet.
Evet, bu bölgede.
Evet, biraz da Çandır'dan bahsedelim. Çandır'da gurbetçi var mıdır? Varsa gurbetçileri genellikle dışında mı çok gurbetçi var? Dışında mı çok gurbetçisi var?
Evet, 1955 yıllarından sonra tamamen gurbetçiler çoğalmaya başladı.
Sola doğru gidelim.
Birçoğu Fransa, Almanya, Stuttgart, München, Frankfurt, Amerika, Fransa, Hollanda, bayağı gurbetçimiz var. En azından %75'in üzerinde gurbetçi var bu bölgede. Diğerleri de Türkiye içinde yaşayan insanlar.
Çandır'da.